Saygıdeğer Belediye Başkanım, Çan Belediye Başkanım, değerli protokol üyelerimiz, sevgili vatandaşlarımız ve siz kıymetli basın mensupları. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladığımız bu özel senede Çanakkale Çanlılar Derneği ile ortaklaşa düzenlediğimiz organizasyonumuza hepiniz hoş geldiniz.
Hanımefendiler, beyefendiler, herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çanlılar Derneği'nin etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Bugün 1 Ekim. Ekim ayı bizim için gerçekten çok kıymetli ve çok anlamlı. Hele 2023 Ekim bizim için çok daha anlamlı. Çünkü Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının bizlere emanet ettiği çağdaş, demokratik, laik Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılı. Ve Kepez'de 1 Ekim'de bu kocaman ayı kucaklayacağımız Cumhuriyet'in anlamını, Cumhuriyet'in kıymetini bildiğimiz birçok konferans, etkinlik, koroların konserleri, konserler, yürüyüşler, fener alaylarıyla hep beraber Cumhuriyeti Kepez'de çok çok önemli bir şekilde kutlayacağız. Şimdiden size buradan da müjdelemek isterim. 29 Ekim akşamı, yani Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılının akşamında Kepez'de Selda Bağcan konseriyle hep birlikte kutlayacağız.
Kepez Çanakkale'mizin incisi Kepez'deyiz. Öncelikle Birol Başkanımıza da tüm Çanlılar adına teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Çanlıların her daim yanında, Çanlılar da başkanımızın yanında. Sağ olsun. Bizler de böyle bir günde hemşerilerimizle hep bir arada olmak için ilçe örgütümüzle, belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla şu an buradayız. Her daim Çan'ın isminin geçtiği neresi ise her daim oradayız.